Rahmetli Hacı Abdurrahman Sarar dedi, oğlum sen niye geldin bu yaşın burada? Hacı Baba dedi, benim hayallerim var dedim. Hacı Baba bana işin ahlakını, başarının sırrını, neler yapmamı gerektiğini öğretti bana. E, param olunca on tane zeytin alırdım. Sayardı böyle tek tek.
Ciddi olamazsınız ya.
Bak, ömrümde bir kere sigara, bir kere alkol almadım.
Aa.
Hep böyle geleceğe baktım.
Hiç sigara içmediniz mi abi?
Hiç içmedim ömrümde. Hiç. Küçük var dört yaşında, beni seviyor musun dedim. Sevmiyorum dede dedi. Benim abimin torunu var Hamza, onun yaşında. E ben de Hamza'yı severim dedim. Ya dede sen de şakadan hiç anlamıyorsun dedi. <laughs>
Evet, merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyoruz. Ben kendimi çok şanslı hissediyorum. Neden çok şanslı hissediyorum? Çünkü Eskişehir'imize değer katmış birbirinden güzel büyüklerimiz, dostlarımız, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız onuncu Köyün muhtarında biz köy odası diyoruz ama stüdyomuzda misafir oluyorlar. Ve bugün de çok kıymetli bir misafirim var. Aslında kendisini o kadar çok anlatmak istiyorum ki çünkü yıllardır yapmış olduğumuz tüm organizasyonlarda, protokolünden, eğlencesinden, konserinden, festivalinden her noktada kendisini yakinen gördüğümüz, protokolde gördüğümüz, hatta Eskişehir'e gelen ister resmi, ister sanatçı, ister müzisyen ya da Türkiye'ye değer vermiş kim olursa olsun siyasetçi, onun yanına uğramadan gidilmeyen birisi ve benim çok sevdiğim kıymetli bir abim. Kelimelerle anlatmak yerine ben önce asıl vasfını söylüyorum, resmi vasfını size. Ondan sonra zaten gördükten sonra siz tanıyacaksınız onu. Evet, Sarar Resmi İlişkiler Protokol Müdürü ve aynı zamanda da Sarar Spor Kulüp Başkanı Sayın Alaattin Çoban.
Merhaba.
Abi şöyle başlamak istiyorum.
Evet.
Sizli bizli değildi. Ben abi diye devam etmek istiyorum. Yüksek müsaadenle.
Estağfurullah, tabii ki. Tabii ki. Memnun olurum.
Alaattin abicim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Safalar getirdin.
Allah razı olsun.
Telefon ettik, kırmadın bizi, burada bulundun.
Estağfurullah.
Seni burada görmekten çok mutluyuz.
Vallahi ben de çok mutluyum.
Sevgili Emircan ve ben.
<laughs> Ne güzel.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim benim. Allah razı olsun. Yani bu çok güzel.
Nasılsınız?
Köy odası mükemmel bir şey. Doğaçlama. Vallahi insan daha çok huzur buluyor. Tebrik ederim. Çok güzel bir yer yapmışsınız.
Çok, çok teşekkür ederim.
Allah gönlünüze göre versin. Yani hakikaten mükemmel olmuş. Ben çok beğendim.
Benim bir kelimem var abi. İnsanlar hep yaptıklarından değil de yapmadıklarından pişman olurmuş diye.
Evet.
Bu benim içimde ukdeydi yıllardır. Hatta aslında hikayeyi anlatayım ben size bunun nasıl olduğunu abi.
Evet.
Şimdi ben çok konuşuyorum ya, hani konuşarak da para kazanıyoruz.
E tabii işiniz.
Hep karşılık.
<laughs> Evet.
Bir gün Emircan'la burada uğraşıyoruz. Baba dedi, sen de çok konuşuyorsun, sana da kızıyorlar bazen dedi. E dedim kızıyorlar. O da dedi seni dokuz köyden kovuyorlar dedi. E dedim biz onuncu köyü kuralım baba dedi. Sen de köyün muhtarı ol dedi.
O kadar. Oo, çok güzel.
Ya bizim köyümüz burası, muhtar benim, kimse bizi kovmuyor. O yüzden buradayız abiciğim.
Allah razı olsun. Evet. Ne...
Alaattin abicim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayağınıza sağlık. Herkesin sevdiği, kıymet verdiği, kişiliğinizle, duruşunuzla, beyefendinizle, kiminin abisiniz, kiminin amcasısınız, kimisi, kimisi gördüğünde dede diyor, aynı zamanda dedesiniz.
Estağfurullah.
Yani birçok vasfı bir yerde toplayabilen çok kıymetli, değerli büyüklerimizden birisiniz.
Evet, evet.
Ben şuradan başlamak istiyorum abi, sizi burada gördükten sonra eminim ki çok programlara konuk oldunuz.
Allah razı olsun.
Ben hikayeye en baştan başlamak istiyorum. Yani Alaattin Çoban buralara geldi ama o arkada neler var? İlk başta ne var?
Evet.
Mesela Alaattin Çoban aslen nereli? Kimdir? Eskişehir'de ne arıyor? Yoksa burada mı doğdu?
Of. Ben aslında bu Esentepe'de tabii çok emeklerim oldu.
Bizim mahallenin.
Esentepe bana çok sahip çıktı. Hacı Kadir Camisi'nin orada bir amcamız vardı. Çırak olarak terzilik yapıyordum. Kaybolmayayım diye direkleri saya saya çarşıya giderdim. Geri gelirdim.
Oo.
Yani şimdi ben e, aslında
Nereden geldik peki buraya şimdi? Bu, bu, burayı hiç bilmiyorsunuz. Direklerle yolu tayin ediyorsunuz.
Tabii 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 bilmiyorum çünkü Ardahan'dan geldim. Ben aslen Ardahanlıyım. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında ailemin haberi olmadan okuyamadım. Çok fakir bir aileydik. İşte trene bindim. Akrabalarımla beraber dört tane genç delikanlı memleketten Eskişehir'e geliyorlardı.
Memleketten vedalaşıyorsunuz.
Niye geliyorlar dersen bizim orada bir gelenektir. Gelenekte de her aileden bir genç büyük şehirlere inşaatlarla çalışmaya gider ve orada kazandıkları paraları inşaatlarda kalmak şartıyla biriktirdik paraları ikinci el, üçüncü el büyüklerine hediye alarak, yani kesinlikle sıfır değil, ve kalan ne para varsa o parayı da büyüklerine harçlık olarak götürür. Çünkü kışın yiyeceğe ihtiyaç var. Çok fakir bir bölgedeyiz tabii. Ben de ilkokul biri köyde okudum, ikiyi Sarıkamış'ta okudum, üçü Damal Kazası var orada okudum. Şey, köye geldim. Dördü Damal Kazası'nda okudum. Beşi tekrar köye geldim. Altıncı sınıf orta bir Hanak'ta okudum derken ailece bir köye göç ettik. Çok fakir bir aileyiz. Ve orada çobanlık yapıyoruz. Fakat bu işin bana göre olmadığını orada anladım.
Kaç kardeşiz bu arada?
Yedi kardeşiz.
Yedi kardeş.
Evet, altımız Eskişehir'de, bir ablam memlekette, büyük abim P T T müdürü emeklisi, mekanı cennet olsun, rahmetli oldu. Diğer abim Sarar'da uzun yıllar, kırk dört yıl çalıştı, imalat müdürlüğü ve terzilik.
kırk dört yıl.
Evet, terzilik yaptı. Allah bana da nasip etti, ben de kırk dokuz yıldır Sarar'dayım. Yani çırak olarak başlayıp kalan ben varım.
Oraya çok geleceğim abi. A, hızlı gitmeyelim abi, yavaş.
Evet, tabii ki. Ve diğer bir abim, evet.
Köydesiniz, dediler ki büyükler, gidin kardeşim, gidin evladım.
Evet. Yok, ailemin haberi olmadı.
Aa, kaçtınız mı resmen?
Orta bir. Yani tabii haber olsa bırakmazdı, çocuksun. Ama ben o gelen gençleri ikna ettim. Dedim ki annem babam seni götürsünler dedim. Ya dediler ki oğlum sen yaşın küçük, başımıza bela olursun, biz seni nasıl götürelim dediler. Ama ikna ettim. Çünkü neden? Aileme ulaşma şansları sıfır. Teknoloji yok, telefon yok, hiçbir şey yok. Nasıl ulaşacaklar ki? Dağ köyünde çobanlık yapıyorlar. Ondan sonra
Ama onlar korkmuştur, haber de alamıyorlar. Nereye gitti bu çocuk dede dedi.
Ee, yok. Yani o zamanlar böyle bir şey yoktu. Yani nerede Alaaddin? Köydedir. Halbuki Eskişehir'e geldiğimi sonradan öğrendiler. Ve ben Eskişehir'e geldiğimde abim burada işte Sarar'a başlamıştı. O da şaşırdı. Oğlum ne yaptın dedim. Abi gelme.
bin dokuz yüz yetmiş dört yaşınız.
Dört, evet. O zaman on iki veya on üç bilmiyorum ki.
Oo.
Yani orta bir o kadar yani. E, orta bir.
Bildiğiniz orta bir.
Orta bir o kadar okuyabildim. Başka okuyamadım zaten. Ben orta bir mezunuyum. Yani niye okuyamadın dersen hiç aklıma gelmedi. Yokluktan aklıma gelmedi benim. Ama Allah öyle şeyler nasip etti ki gitmediğim şehir, gitmediğim ülke kalmadı tabii. Bu çalışmanın.
Eskişehir'e geldiniz.
Evet geldim. Abi, abimle beraber abim Sarar e, dedi.
Burada abiniz, abiniz kızdı. Oğlum ne yaptın, niye geldin dedi.
Ben de evet kızdı ama evet.
Kızdı. Ben dedim dönmeyeceğim.
Sonra beni e,
Dönmeyeceğim. Ne iş yapacaksın diye sormadım abin. Oğlum ne edeceksin?
Abi, abim işte Sarar'da çalışırken çırak olarak, şey pardon, terzi olarak da ayrıca yine Ahmet amcamız vardı. Onun yanında terzilik yapıyordu. Yani hafta sonları işte akşamları gece on bir on ikilere kadar, çünkü çok ihtiyacımız vardı yani paraya. Yani düşünebiliyor musun? Sütlüce Mahallesi'nde çıkmaz sokakta üç tane kerpiç ev, ortada bir tane tuvalet, üç aile orada oturuyorduk ayrı ayrı. O aileleri tanımıyorum ama sonuçta orada oturuyorduk. O bir tane tuvaleti kullanıyorduk, düşün.
Aynı avlunun içerisindedir.
Aynı avlunun içinde ve Ev sahibi de oraya lamba taktırmamıştı. Gece korkumdan gidemiyordum. Çok karanlıktı böyle. Ya düşünüyorum da yani ama dünyamız o kadardı.
O yıllara gidelim abi şimdi. O yıllar.
Yani yetmiş dört. Evet.
Çocuksunuz, geldiniz.
Evet. Evet.
Dediler ki burada da kalacaksın.
Evet, orada kal abim, abim, yengem orada kalıyoruz.
Başlayacaksın. Sonra işi direkt terzi olarak mı başladınız? Başka bir iş yaptınız.
Terzi olarak Sarar'a çırak olarak başladım.
Direkt Sarar'a başladınız.
Evet, çırak olarak başladım.
O dönemde Sarar'ın durumu peki
Atölyede, atölye. Yani Sarar öyle büyük bir şey değil. O zaman işte kırk elli kişinin çalıştığı bir atölye. Rahmetli Hacı Abdurrahman Sarar dedi, oğlum sen niye geldin bu yaşın burada? Hacı Baba dedi, benim hayallerim var dedim. Şöyle bana baktı. Üzerimde yırtık bir pantolon, kara lastik. Rahmetli annem diktiği şey, şeker çuvalından diktiği içimde bir tane don var.
katladı.
Ya don diyorduk biz o zaman. Beyaz, o var. Oğlum git dedi Bayat Pazarı'nda onların çok güzel bir mağazası vardı. Oradan sana bir elbise versinler dedi. Gittim bir elbise verdiler arkadaş. Jarse kumaşından. Bu kırmızı benekli alabalık var ya. Aynısı. Ya böyle dünyam şaşırdı. Ne yapacağımı şaşırdım. Bir de ayakkabı verdiler.
Mutlu oldunuz değil mi?
Of, ömrümde görmediğim bir şey.
Bir ayakkabı giyiyorsunuz.
Tabii hiç olmamıştı çünkü. Yani
Nasıl oturdu kıyafet değil mi üstünüze oraya baktınız.
ve e, başladım ağlamaya. Niye ağlıyorsun oğlum dediler. Dedim ki ben köyüme gitmek istiyorum. Niye? Köyümde beni görsünler elbisesi var diye. Yani içimdeki heyecan, fırtına başka. Yani köyümde Alaattin Çoban'ın elbisesi var diye böyle bir görsünler, niyetim o. Neyse Hacı Baba benim elimden tuttu. bin dokuz yüz seksen üçün ocağın on altısına rahmetli oldu. O güne kadar beni çok iyi eğitti.
Sizin aslında asıl üniversite okul hayatınız orada başlamış o zaman.
Evet. Orada tabii. Yani Hacı Baba ile baş.
Hacı Baba ile başlamış yani.
Mesela bir gün hastalandım. Beni bir özel doktora götürdü. Ömrümde doktor görmemiştim. Hatta şu parmağım küçükken kopmuş. Köyde e, sağlık ocağına götürmüşler ilçeye. Bir şey olmaz demişler. Hadi bakalım demişler. Yani insan yerine konmadık yani, açık söyleyeyim. Böyle bir hayattan geldim. Ama bu devletime, bu milletime asla küsmedim. Benim bayrağımı, şu bayrağımın ölürüm bunun için.
Hacı Baba'nın yanına başladınız abi.
Başladım.
Abi o konuya da gireceğim. Abi beni mahvettin sen ya vallahi.
Ya
Ya bu gözyaşlarına kurban olurum abim benim ya.
ama gerçek.
Allah razı olsun. Dedi ki en başa gidelim, gerçeğe dönelim dedi ki Allah razı olsun abi.
Evet. Ondan sonra beni doktora götürdü, özel doktora. Karnımda müthiş bir ağrı var. Meğer o yokluktan, gıdasızlıktan karnımda bir kurt oluşmuş. Eğer doktor dedi ki yani bu çocuğu getir, bu ölürdü dedi ya. Bilmiyoruz ki ne olduğunu. Yani karnım ağrıyor mu ne olduğunu bilmiyorum.
Anne babayla ne kadar süre hiç görüşemediniz? Mesela haberleşme, orada olduğunuzu bilmesi.
Ee, benim tabii bir hafta sonra falan öğrendiler Eskişehir'de olduğumu ama yani sevindiler.
Yapacak bir şey yok.
En azından oğlumuz kurtuldu. Yani çocuğun aslında çocuğun bir değeri yok.
Abisinin yanında.
Çünkü niye? Yokluk var. Yani bir çocukların bir şey olması lazım. Anne baba o çocuk değeri yok dedim, yanlış anlaşılmasın. Yani bir şey sahibi olsun diye seni itiyor.
Yanında durmasın, gitsin bir şey öğrensin.
Ya bir şey öğrensin, bir şey sahibi olsun diyor.
Hani bir baltaya sap olsun derse tabiri.
Çünkü tabii tabii aynı onun gibi. Ondan sonra işte ve Sarar'da bu şekilde çalışırken Hacı Baba bana işin ahlakını, başarının sırrını, neler yapmamı gerektiğini öğretti bana.
Ama siz de can kulağıyla dinlemişsiniz.
Yani Ee, ya böyle bir dünya yok. Bana o kadar emeği vardır ki üzerimde. Bir gün bu Yeşiltepe'de boş ekmek yiyorum böyle. O zamanlar yarım ekmek ve çeyrek ekmek verirlerdi bakkallar. E, param olunca on tane zeytin alırdım. Sayardı böyle tek tek.
Ciddi olamazsınız ya.
Bak.
Allah.
Kızım biri bana bir şey verdi. Ne olduğunu bilmiyorum. Ve onu ekmeğin içine kattım. Bir hafta yedim. Dedim ki herhalde bu şehirde bunu katık olarak yiyorlar. Sonradan öğrendim ki gofretmiş. Bak bir hafta yedim ama. Ama benim için büyük bir mutluluktu o. Çünkü yok. O yokluğun oldum olmadığını. Yani bana sorsunlar. Ben anlatırım. Ne olduğunu öyle ya nasıl oluyormuş falan değil. Herkes haline şükretsin. Nefes alışına şükretsin. Dua etsin. Ve e, Hacı Baban bin dokuz yüz yetmiş yedide annem babam Eskişehir'e geldi.
Gezmeye mi geliyorlar?
Yok. Göç ettiler onlar.
Onları da aldınız geçin.
Onlar da göç etti. Ve göç edince bir Şirintepe mahallesinde böyle çok köhne bir sokakta bize bir arsa sattılar. Daha doğrusu kandırmışlar. Biz de bilmiyoruz. Neyse. Orada bir ev yaptık işte bodrum kat. O bodrum kata rahmetli babamlarla yirmi yıl oturduk abi. Şu on iki yıl pardon. Babam her gün ağlardı rutubetten. Vücutu sızlıyordu. Çünkü öyle bir evde oturduk. Ama Hacı Baba'nın bize veya Sarar ailesine o zamanlar işte kömürdür, ne bileyim kiremittir, demirdir birçok faydası ve katkıları olmuştur.
Peki Hacı Baba'yla çalışırken böyle işin hangi kısımlarında çalıştınız?
Çırak olarak önce getir götür işleri yapıyordum. Çünkü yaşım küçüktü.
Evet.
Ama on dört yaşında fırtına gibi makinacı oldum. O zamanlar yaka dikenlerle kol takanlar daha çok maaş alıyordu. Ben yaka dikerdim, abim kol takardı. Benim üzerime yoktu.
Seri tır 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 tır.
Dünya, dünyam oydu yani. Çünkü dünyam o kadardı. Başka bir şey düşünmüyordum. Fakat yıllar sonra baktım ki bu işler bana göre değil. Bir şey yapmam lazım.
Yavaş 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 gidelim abi.
Evet, evet.
Başladınız, işte babanın yanındasınız, Hacı Baba'nın yanında, e, Abdurrahman Sarar'ın yanında.
Evet.
Bu arada Cemalettin, Celalettin Sarar Bey de gelip gidiyorlar.
Evet. Tabii onlar biraz daha şeyde, ikinci plandalar. Neden? Baba olduğu için ikinci plandalar.
He, onlar e, söz sahibi pek değiller yani.
Yoksa onlar da patron tabii. Ha, ama tabii koştu ama Hacı Abdurrahman Sarar ne derse o tabii ki.
Onlar da koşturuyor.
Yani neden? Baba çok otoriter ve mükemmel bir insandı. Yani asla hakkı ödenmez. Bir ben değil ya. Kim çalışıyorsa onlara sahip çıkardı. Özellikle fakir çocuklara, özellikle yetim çocuklara, özellikle dul kadınlara, özellikle bunları çok ayırt ederek kimsenin haberi olmadan korurdu.
Elin altından hepsine yardımlar, gıdalar.
Kesinlikle yapardı. Eğer ki bakın ben kırk dokuz yıldır bu şirketteyim. Bu şirketten memnun olmayan biri varsa kusura bakmasın, kabahatini kendi arasın. İlkokul mezunu, doğudan gelen Alaattin Çoban bu kadar barınabilmişse ve sizin karşınıza çıkabilmişse, şu anda sizinle konuşuyoruz. Bu şehirde söz sahibi olabilmişse tamamen bu ailenin sayesinde.
Allah razı olsun.
Amin. Elimden tuttuğu için.
Mekan cennet olsun.
Peki elimden tutmasalar ne olurdu? Kim bilir neredeydim bilemem.
Peki abi şimdi devam ediyoruz. İşi öğrenmeye başladınız. Zımba gibi delikanlı oldunuz.
Tabii.
Koşturuyorsunuz. Eskişehir'i çözdünüz. Giyinmeyi çözdünüz.
Evet.
Konuşmayı çözdünüz. Değil mi?
Elhamdülillah. Ama o daha sonraları çözdüm.
Yok merhaba demeyi çözdünüz. Tabii insan toplum içine girmek bunlar önemli şeyler tabii.
Tabii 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 tabii. Tabii.
Peki bu devam ederken bu arada bir de sporcu kişiliğiniz var. Bu sporcu o da çok yıllardır var anladığım kadarıyla.
Hocam o da tabii ben yetmiş beşte tekvandoya başladım. Peki nasıl?
E, Eskişehir'e gelince.
Eskişehir'e gelince nasıl oldu peki dersen, ya bizim memlekette hiç, benim bulunduğum bölgede hiç meyve ağacı yok. Hiç ama. Yani mesela yirmi kilometre ileride diyelim ki Şavşat var, orada var. İşte altmış kilometrede Posof var, orada var ama bizde yok. Çam ağacı var. Ve derlerdi ki büyük şehirlerde meyve bahçeleri var. Böyle ısırıyorlar, atıyorlar veya yemiyorlar veya toplum. Allah Allah diyordum, nasıl olur ki? Kendi, Evet, kendi kendime böyle Bir gün Yeşiltepe Mahallesi'nde o bahçeler var bilirsin.
Dallar toplamıyorlar bile falan ha. Bilirim.
Orada baktım çocuklar ağaca çıkmış meyve yiyor. Dedim ben de çıkayım herhalde. Dünya bu dedim. Ağacın birine çıktım abi, kiraz yiyorum. Bir de serbest görüyorum kendi kendime. O aklımda kalan şey. Ya biraz sonra hepsi kayboldu çocuklar. Bir ben kaldım. Meğersem yasakmış. Sahibi geldi beni indirdi ağaçtan. Kaçmadım da bilmediğim için. Dizlerimi burama koydu. Merhametsiz beni bir dövdü.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Yani var ya, İki hafta boyunca bu çenemin ağrı kimseye de anlatamadım.
Aman Allah'ım.
Yani kimseye derdimi anlatamıyorum çünkü ne olduğumu da bilmiyorum. Yani ortamın ne olduğunu. Onda da hiç merhamet yokmuş. Ondan sonra dedim ki
Siz bütün samimiyetinizle bu demek ki herkes yiyor, biz de yiyoruz. Gittik.
aynı öyle düşündüm.
Ya bir sorar insan değil mi lan sen niye dövüyorsun yani?
Ne bileyim ya, ben de bilmiyorum ki.
Yok adam niye dövüyor senin küçük çocuğu yani bu kadar?
Ondan sonra dedim ki bu beyaz elbise giyiyorlar, bunu öğreneceğim. Allah ömür verirse ne kadar Eskişehirli varsa döveceğim diye yemin ettim.
Oo!
Böyle aynen. O intikam duygusu bahçedeki.
O bahçedeki o sizin işte o...
Tabii. Sonra yine böyle esen, yani direkleri sayarken giderken kaybolmayayım diye işte bu Esnaf Sarayı'nın yanında arı tiyatrosu vardı. Şu anda Büyükşehir Belediyesi oraya şey yaptı. O katlı otopark o taraf.
Evet. Eski nikah salonunun olduğu yer diyorsunuz.
Tam oradan ha evet tam oradan geçerken bir baktım içeride bir gürültü var. Girdim içeriye, o beyaz elbise giyenler tekme atıyor, bağırıyor, bir şeyler yapıyorlar. Hocam dedim, döndü bana Ümit Kirler, hiç unutmam. Böyle sert iri yarı bir adamdı. Gümrükte çalışıyordu, memurdu sanırım. Ne var dedi. Hocam beni de yazar mısın? Nereye yazacağız dedi. Ne yapıyorsanız aynısı dedim. O da tekvandoymuş. Yani ne olduğunu bilmiyorum ama.
Ama birileri bağırıyor, çağırıyor, bir şekilde Aytun savunuyor yani.
Tabii. O zaman ben de tekvandoya başladım işte.
<laughs> Abi burada bir şey eklemek istiyorum ya.
Evet.
<laughs> Şimdi sizin bahçede bu eriklerin işte kirazların yüzünden yediğiniz sopa sizi sporcu yaptı.
Evet. Evet.
Onun devamını soracağım.
Aynen öyle oldu.
Ben de size bir şey anlatayım.
Evet.
Çok buna var helal.
Evet. <chuckles>
Yine Yeşiltepe'de benim oturan benim kan kardeşim var. İsmi Oytun. Biz de ortaokul yıllarındayız, tamam mı?
Evet.
O zamanlar tabii bizimkisi biraz daha çocuk fırlamalıkları açıkçası. O zamanlar gençlik çayları olurdu falan. Biz de iki arkadaş böyle şeyiz biraz böyle hani anlatmaya gerek yok. Hızlıyız yani, koşturuyoruz falan.
Evet.
Bizi doğum gününe çağırırdı kız arkadaşlarımız. Düşünsenize bahsettiğim yıllar sizin dediğiniz gibi seksen beş falan yani seksen dört seksen beş ortaokul yıllarım benim. Biz kapıdan çıkıyorduk, bizi dövüyorlardı Oytun'la ikimizi. Ya kızın abileri <laughs> dövüyordu ya sokaktaki çocuklar dövüyor. O yetmez gibi. Biz Mimar Sinan'da okuyorduk. Okulun kapısından çıkıyorduk, kapının önünde dövüyorlardı bizi.
Ya.
Arkadan çıkıyorduk, arkada yakalayıp dövüyorlardı bizi. Sonra Oytun dedi ki ben dedi böyle olmaz dedi. Tekvando'ya başladı. O şu anda üçüncü dan aynı zamanda milli sporcu. Devam ediyor. Ben de o zamanlar yeşil kuşağa kadar devam edebildim. Hani bazen korku <laughs> insana demek ki sporu da öğretiyor yani.
Tabii tabii. Yani ben tabii o hırs, ondan sonra salona başladım. Bir yıl sonra salonun lideri oldum. Lideri olacağım dedim. Kafaya koymuş yeşil kuşakken salon lideri ben oldum. Bu çok önemliydi.
Bir yılda yeşil kuşağa mı geçtiniz?
Tabii. Çok hırslıydım ama.
Maşallah.
Çok inatçıydım.
Maşallah.
Yapacağım diyordum. Ben bunu yapacağım. Ve ama hocamız sonra Coşkun Evtekin vardı. Ya o bize şunu öğretti. Bu sporun dövüş sanatı olduğunu, savunma sanatı olduğunu ve kavga olmadığını öğretti bize. O çok önemliydi.
Ama bütün sporlar öyle aslında abi ya.
Evet ve e, yani o hırs vardı ya içimde. Onu yendim. Onu yendim.
Evet bak çok ince bir noktaymış.
O, işte, tabii.
Abi şuraya kadar anlattığınızda hayatınıza çıkan iki önemli insan bence. Yani birisi iş hayatınızda Hacı Baba, ikincisi spor hayatınızda ve sizin aslında sporun centilmenlik ve savunma olduğunu öğreten kıymetli hoca.
Evet. Heh. Aynen öyle oldu. Yoksa farklı yollara girebilirdim.
Çok şanslı. Bir de o yılları düşünsenize seksen sonrası bilmem.
Çünkü bir de on iki Eylül öncesi tabii şey var, siyaset var.
Oo, zil gibi delikanlı.
Bir de geliyorlar.
Anlısınız değil mi?
Tabii tabii. Bir de ben o tarihlerde sonra siyah kuşak oldum. O devirde siyah kuşak yok. Yani siyah kuşak çok hırslıydım. Yani ben bu işi yapacağım diyordum. Hatta kanuni olarak biz antrenör olamıyorduk. Bir kere ma- mahsus madde değiştirdi diye ben bir de antrenör oldum.
Şimdi bu arada buna devam ederken fabrika devam ediyor.
Fabrikada çalışıyorum. Akşamları antrenmana gidiyorum.
Fabrika devam ediyor.
Hafta sonları antrenmana gidiyorum. Yani
Aradan üç dört yıl geçti, anne babayı da getirdiniz buraya.
onlar da geldi. Evet, evet.
Oldunuz bütün aile burada. Yedi kardeş buradasınız hep.
Burada oldu. Evet. Altı kardeş.
Altı kardeş buradasınız.
Ee, ablam memlekette kaldı. Evet. Yani ablam da orada göç etmeden bir aile çok istediği için ısrarla evlenip kaldı tabii. O bizden ayrı kaldı. Sonraları öğrendim. Keşke kalmasaydı. Yok, şu anda çok mutlu bir yuvası var. Torunları var, çocukları var. Ama düşün ya, altı kardeş geldik.
Bir orada ayrı kalmak gurbet tabii ya.
Bir
İnsanın bir bayramı var, seyranı var değil mi abi?
yani e, keşke olmasaydı.
Yani bayramı var, seyranı var ya.
Ya tabii ama ama işte o zaman yani şeyin kıymeti de yoktu. Çünkü herkes bir can derdindeydi.
Evet.
Yani annem babam rahmetli demiş ki, tabii demiş ki ya bu aile çok iyi aile, ekonomi durumları diye kızımız da istiyorlar.
Önce bir nefes almanın derdindeydi değil mi herkes?
Sonra insan olarak da bu kızımız burada kalsın mesela.
Evet.
Böyle düşünmüşler. Ki ben de mesela evlenirken anneme babama dedim ki köyde işte bir beni gezmeye gönderdiler. Üç tane kız gördüm orada. Böyle uzaktan bakıyorsun, utanıyorsun tabii, bilemiyorsun. Ya dedim baba filan kızı beğendim, eğer verirlerse.
İsteyelim.
Düşün ben gidemedim. Annem babam gitti, kızı aldı geldi. Yani bu kolay olan bir şey değil yani.
Şimdi abi, ah, abi sen bak aslında var ya çok hızlandırıyorsun. Yani birçok kişinin örnek alıp hani şimdiki konuşmak istemiyorum aslında da şimdiki şey var insanımızda, genç demeyeyim yani, genç yaşlı hepsinde var.
Evet. Evet.
Hep benci, hep böyle oturduğu yerde, hep bana gelsin, hep benim olsun, hep ben isteyeyim, oturduğum yerde olsun.
Yani ama yani biz nereden nereye geldiğimizi bana sorsunlar.
İşte kimse çırak olmanın derdinde değil, kimse bir şey öğrenmenin derdinde değil. Herkes yaptıklarını değil de yattıklarını anlatıyor. Ben hep bunu anlatıyorum.
Evet.
Bakın siz şimdiye kadar hiç yattığınızı anlatmadınız. Ben işte bir hafta yattım, üç gün yattım, kebap yaptım demiyorsunuz bakın.
Yok hocam, sabahları simit satardım ben.
Ya işte biz de, biz de öyleydik yani.
Beşte kalkar çarşıya kadar koşardım simit satayım diye. Bir şey daha söyleyeyim. Eşimi getirdiler. O zaman bizim sadece parmağımızda yüzükler var. Doğru düz kimse bir şey takamadı. Yok çünkü.
Yok.
O yüzükleri sattık. Ertesi gün bir tane divan aldık. Ve dua ettik divanımız var diye. Yani düşünebiliyor musun? O kızın annesi babası bana gözü kapalı verdi. Niye? Bizi çok sevdik. Bizim aileyi çok sevdik. Bizim aile çok mükemmel sevilen bir aileydi. İnsan olarak sevilen bir aile. Yani benim eşim yazık günah. Onda hayali yok muydu? İşte eve geldim şu olsaydı bu olsaydı. Hiçbir şey yok abi.
Tabii canım. Tabii yani, tabii tabii.
Hiçbir şey yok. Çıplak bir eve geldik.
Yıl kaç e, Alaattin abi? Yıl seksen altı.
bin dokuz yüz seksen altıda. Yani düşünebiliyor musun?
Siz o zaman burada bir on üç on dört sene bayağı bir buraları bildiniz, usta oldunuz.
Tabii tabii tabii. Esentepe, Sütlüce, Yeşiltepe, Zincirlikuyu, bu Tepebaşı benim mahallem buralardı benim.
Yeşiltepe.
Yani devamlı gençlerle gezerdim, dolaşırdım, çok severdim ama ömrümde bir kere sigara, bir kere alkol almadım. Hep böyle geleceğe baktım.
Hiç sigara içmediniz mi abi?
Hiç içmedim ömrümde. Hiç. Antrenör olduktan sonra kötü örnek olurum diye, sporculara iyi örnek olayım diye kesinlikle içmedim.
Maşallah.
Ben çok dikkat ettim ve birçok başarılı sporcu çıkardım. İş hayatında da öyle oldu yani.
Ben sizin haberlerinizi sürekli okuyorum. Bir de abi sporculuktan ziyade sıraya gideyim abi, kafamdaki sorularla gideyim. Askerlik bu arada hangi dönemde?
bin dokuz yüz seksen üçte gittim askere. Rahmetli Hacı Abdurrahman Sarar, ocağın on altısı seksen üç rahmetli olmuştu ama Sayın Cemalettin Sarar bana her ay on lira göndermeye başladı. Para yok ama on lira çok para. Ve Üsteğmen çağırdı beni. Oğlum bu Cemalettin Sarar niye sana para gönderiyor? Ben orada çalışıyorum. İyi de dedi, bu çok para niye gönderiyor? Bilmiyorum dedim. Ben yani ve
Hacı Baba acaba bir şey bırakmış olabilir mi? Değil mi?
olabilir, olabilir ama olabilir ama şöyle bir şey var.
Bir vasiyet bırakmış olabilir değil mi Alaaddin abi?
Rahmetli annem dedi ki oğlum dört abin de askere gitti. Hiçbiri bavulla gelmedi. Belki sen bir bavulla gelesin dedi. Para biriktirdim. Hafta sonları Sabahattin Sarar Bey şeye geliyordu Ankara'ya. Beni esnaflarla gezdiriyordu. Ben sonra, aha o arada spor okuluna seçildim. Yani Ağrı Patnos'a dağıtımım çıktı ama ya nasibim şey kuruldu. Tekvando takımı kuruldu Silahlı Kuvvetler Gücü'ne. sekiz kişiyi bizi araziye götürdüler. Belden yukarı soyundurdular. Bir kişi alacaklar. Kim yenerse yoksa Ağrı'ya gideceğim. Abi hepsini yendim. Ben şeyde kaldım. Ankara'da özel eğitim. Her gün dört saat antrenman vardı. Hırsım var.
Askerde de spor yapıyorsunuz siz.
Of! Hem de ne yani başka eğitim yok bizde. Sporun dışında eğitim yok. Ve sonra askerliğimi bitirirken hocam yok.
Hiç Patnos'a gitmediniz. Bu arada
Kara Kuvvetler Komutanı talimatıyla Ankara'da kaldım.
bu arada ben Patnos'ta yaptım askerliğimi.
<laughs>
<laughs> otuz dört Mekanize Piyade Tugayı, Ağrı Patnos.
Ve para biriktirdim. Mesela annemin hiç pardösüsü olmamıştı. Anneme bir pardösü aldım. Tezkere olurken. Yengemlere falan ufak tefek hediyeler aldım. Ve bir bavulla geldim. Annem o kadar mutlu oldu ki. Düşün. Yok çünkü ama tabii.
Ama onun içinden bir şeyler çıktı değil mi? Anne dediğin o, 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 o an değil mi? O annenin mutluluğu, onun içinden çıkan o palto, o küçük hediyeler.
Ha, tabii tabii tabii. Oo, oo. Onu yaşayan bilir yani. Sonra işte Sarar'a başladım tekrar. Aslında benim hayalim başka şeylerdi ama bin dokuz yüz seksen dokuzun onuncu ayında bu C C S kuruldu. C C S, Cemalettin, Celalettin, Sabahattin diye.
Sarar. Ha, Sebat, pardon.
Esnaf Sarayı'nın girişinde mağaza açtık. Ve beni müdür yaptılar abi. Allah, yok böyle bir şey.
Evet, şimdi değişime geliyoruz.
Evet.
Yani makinalar, tezgahlar, koşturmalar, gittiniz, bu arada evlendiniz.
Tabii. Hı.
Ee, çocuklar,
O zaman e, Esnaf Sarayı'na başlama bir kızım vardı.
Allah bağışlasın.
Ha.
O zaman yeni oldu kızınız ve siz de tabii artık işi öğrendiniz. Tam bir beyefendi oldunuz. Takım elbisenizi giyiyorsunuz.
Tabii tabii. Bir tane elbisem vardı, lacivert takım, onu giyerdim.